Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu katıldığı televizyon programında iktidara gelirse serbest bırakacağı suçluları açıkladı. Kılıçdaroğlu'na Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın serbest kalmasıyla ilgili sözleri hatırlatıldı.
Sizin daha evvel bir açıklamanız olmuştu.
Evet.
Ben Mithat Sancar'a aynen böyle sordum. Dedim ki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı dedi ki halka, eğer Selahattin Demirtaş'ın serbest kalmasını istiyorsanız bana oy vereceksiniz.
Evet. Hı. Evet.
Eğer Osman Kavala'nın serbest kalmasını istiyorsanız bana oy vereceksiniz.
Bana oy vereceksiniz.
Gezi Parkı'nın tutukluları, eğer onlar serbest kalsın istiyorsanız bana oy vereceksiniz.
Evet.
Fakat Sayın Cumhurbaşkanı dedi, KHK mağdur.
KHK mağdurları. Onlar da var. KHK mağdurlarının mağduriyetinin giderilmesini istiyorsanız oy vereceksiniz. Onlar da var.
Kılıçdaroğlu Gezi Parkı tutuklularını, Gezi Parkı olaylarının finansörü Osman Kavala'yı, KHK tutuklularını ve FETÖ'cüleri serbest bırakacağını söyledi. Suçluların serbest bırakılmasını seçim vaadi olarak sunan Kılıçdaroğlu'nun bu sözleri tepki topladı.
Devam ediyoruz, bekleme yapmayalım.